Pablo Martin Picasso. Girdin mi? Değerli on altı numara nokta com takipçileri, herkese Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinden mutlu sabahlar diliyorum, mutlu haftalar diliyorum. Ee, Bursaspor yeni haftanın ilk antrenmanıyla karşımızda. Ee, dün e, hafta sonu mesaisinde olan Mustafa Er ve e, futbol şubesinden sorumlu yönetici Tamer İşler, İsmail Can Çavuşluk'la olan sözleşmeyi de yenileyerek, e, tazeleyerek tekrardan onu da takıma dahil etti. Biliyorsunuz ki Mustafa Er yeni sezonda da geçtiğimiz sezon e, emek harcayan futbolcuların hepsini takımda görmek istediğini belirtmişti. Ve bu doğrultuda ilerleyen Bursaspor Kulübü yönetimi de bütün futbolcularla anlaşmış. Ondan bir gün önce Aykut takıma dahil olmuştu. Ee, Başakşehir'den Okan Buruk döneminde Okan Buruk'un yardımcılığını yapan Dursun Genç de bugün ilk antrenmanına katıldı ve takımı çalıştırıyor. Kendisi de şu an zaten takımın tam ortasında görüyorsunuz onu da. O da bundan sonra takımla beraber devam edecek. Dediğimiz gibi İsmail Can Çavuşluk da bugün bu sabah itibariyle takıma katılarak Bursaspor geçtiğimiz sezonun e, Özer hariç ve Onur Atasayar hariç, kaleci Ataberk de bu furyada. Ancak geri kalan takım halinde Bursaspor tam kadro çalışmalarına başladı diyebiliriz bu hafta itibariyle. Ayın sekiz Temmuz'da Bursaspor bildiğiniz üzere Afyon kampına başlıyor. Yani Afyon'a hareket ediyor. Toplam on bir ve on iki günlük bir kamp. Bayram, Arife günü Bursa'ya dönecek olan takım hemen bayramın ikinci günü tekrardan Bolu'ya hareket edecek. İkinci etap kamp çalışmaları Bolu'da devam edecek. İki hazırlık maçı Bolu'da, iki hazırlık maçı da Afyon'da oynayacak takım. Bolu'daki takımlardan biri muhtemelen Sivasspor olacak gibi duruyor. Çünkü aynı dönemde aynı otelde kamp yapacak iki takım.
Abdülkadir, e, tabii ki bu konuda hocaya danışırız ama benim tahminim e, o da yeterli diye düşünüyorum. Veya şu anda kursuna gidiyor olabilir ve e, lisans yükseltecek olabilir. Bu sebepten dolayı da böyle bir anlaşma gerçekleşmiş olabilir. Bursaspor'un Afyon ve Bolu'da yapacağı kamplar on altı numara nokta com ekibi tarafından canlı yayınlanacak. An ve an e, son dakika gelişmeleri ve orada yaşanan her türlü organizasyon bu ekranlarda sizlerle buluşacak. Bu süre zarfında biliyorsunuz geçmiş dönemlerde olduğu gibi çekilişlerimiz ve hediyelerimiz olacak. Her yayında bir hediye, her yayında bir çekiliş sizleri bekliyor olacak. Hepsinden önemlisi özel röportajlar, kamp çalışmaları ve kamp içerisinde yapacağımız aktivitelerle on altı numara nokta com farkını sizlere aktarmış olacağız. Elimizden geldiğince diyorum. Dediğimiz gibi Bursaspor, Afyon ve Bolu kampı öncesi e, yeni haftaya sabah saatlerinde yaptığı antrenman ve akşam saat on sekizde yapacağı antrenmanla devam edecek. Günde çift idmanı bozmak istemeyen Mustafa Hoca aslında e, takımı da bir nevi kamplara hazır ve moralli götürmek istiyor.
Bizler Bursaspor'un nabzını her zaman olduğu gibi sizlere aktarmaya devam ederken sizlerden de bu konuda tabii ki elinizden gelen desteği bekliyor olacağız. Bunun için de zaten yapacağımız çekilişlerde buna destek olacaktır diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz soruları alabilirim. Abdülkadir Abdullah Tazgel ile alakalı şu an için bir bilgimiz yok. Ancak performansı çok iyi. Bildiğiniz üzere Mustafa Er performansı iyi olan e, talebelerini her zaman e, bu tarz ödüllendirmişti. Ve tabii ki bu da Abdullah Tazgel'in inşallah e, siz de aynı fikirdeyim çünkü e, belki Afyon kampına dönüşte, belki de e, oradan Bolu kampına dahil olacaktır diye düşünüyorum. Ama bakıldığında muhtemel olarak Afyon kampına Abdullah Tazgel gelecektir diye düşünüyorum.
Hoş bulduk.
Dün biliyorsunuz ki sabah antrenmanı yapıldı, akşam antrenmanı yoktu ve futbolcular biraz zorlandı Laktak Tekstiliyle. Ee, bakıldığında Ve gençlerimiz Ozan İsmail, Kerem Şen ve Taha laktat testinin en başarılı üç ismi olduğu efor testinde özellikle onların e, kondisyonu, fiziği ve gücü bunu gösterdi diyebiliriz. Mustafa Er bu durumdan oldukça memnun olduğunu e, işittik. Tabii ki gençlerin bu kadar özverili çalışması, kendini hazır hale getirmesi ve yeni sezon öncesi e, bu kadar güzel e, test sonuçlarının çıkması teknik ekibinde yüzünü güldürüyor. Tabii ki tahtanın açılması durumunda yapılacak transferlerde bunlar göz ardı edilmeyecektir. Yani e, o, o mevkide geçtiğimiz sezon güzel işler çıkaran gençler kesilip yerlerine transfer yapılmayacaktır diye düşünüyoruz. Mustafa Er'in de zaten bu anlamda geçtiğimiz sezon oynayan bütün futbolcuları tekrardan takımda görmek istediğini belirtmişti. Ozan İsmail e, bu anlamda Bursaspor'un tabii ki gelecekte ciddi anlamda açığını kapatacak bir futbolcu olduğunu söyleyebiliriz. İsmail Can Çavuşluk ile alakalı da bir anekdot aktarmak istiyorum. O da Mustafa Er'in kendisinden bu sezon özelinde bir çıkış beklediğini, bu sebepten dolayı da İsmail Can'ı kadroda tutmak isteyeni kendisi olduğunu zaten daha önce söylemişti. İsmail Can da bu anlamda e, hocanın gözüne giren ve en azından bu sene çıkış beklediği isimlerden biri olarak gözüküyor. Bu da e, İsmail Can'ın yeni sezonda ve sezon öncesi kamplarında, hazırlık maçlarında bol bol izleyeceğimiz anlamına geliyor diyebilirim.
O oraya bile inen baba. E ondan yazdım. Yoksa sallama var mı? Biliyorum. Biliyorum. Duydum, duydum. Hani çocuk geçtiği için ben geçtim zaten. Yoksa ne geçer abi?
Abdülkadir Aksu, İsmail Çokçalış'ın sakatlık durumu hala devam ediyor. Tedavisine de devam ediliyor. Şu anda takımın kamp kadrosunda yer almıyor. Sakatlıkları süren İsmail Çokçalış, Hasan Basri Ünal ve Tuğbey Akgün takımın kamp kadrosunda değil. İstanbul Başakşehir'den Bursaspor'a katılan kondisyoner Dursun Genç, futbolculara oldukça keyifli bir antrenman yaptırdığını hissediyorum ben şu anda. Oldukça hareketli, bütün enerjisini şu anda Bursaspor için kullanıyor.
Bu arada bir hatırlatma yapalım. Bursaspor U on dokuz takımı T F F U on dokuz Gelişim Ligi playoff kapsamında çeyrek finalde İstanbulspor'u iki birlik bir skorla geçti. İstanbulspor iki bir skorla geçen Bursaspor yarı finalde Yılport Samsunspor'un rakibi oldu. Normal sezon devam ederken Yılmo-, Yılport Samsunspor'la Bursa'da oynanan maç ise iki bir Bursaspor'un üstünlüğüyle tamamlandı. Bu karşılaşma yedi Temmuz Cumartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda Antalya Emirhan Spor Tesislerinde oynanacak.
Bursaspor sekiz Temmuz Perşembe günü Afyon'a doğru yola çıkacak. Sabah antrenmanı Bursa'da gerçekleştirmeyecek olan Bursaspor akşam antrenmanını Afyon'da kampın ilk günü şeklinde gerçekleştirecek. sekiz on dokuz Temmuz tarihleri arasında Afyon'da kamp yapacak Bursaspor bayram izni için ayın yirmi ikisine kadar Bursa'da kalacak. Ayın yirmi ikisinde başlayacak Bolu kampı ise bir Ağustos tarihinde bitecek. Biz de on altı numara nokta com olarak Bursaspor'un iki kampında yerinde sizlere sıcak sıcak aktaracağız. Değerli on altı numara nokta com takipçileri, yayınımız akşam antrenmanı ile devam edecek. Akşam antrenmanı saat altıda başlayacak. Bursaspor günü çift antrenmanı ile tamamlayacak. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.